Dikkat çekilmesi gereken diğer bir husus da iki kişinin aynı okulda çalıştığı eğitimci arkadaşına gözü dönmüş bir gaddarlık, hunharca ve düşmanca saldırmasıdır. Buradan yetkililere, Cumhuriyet Başsavcılığına açıkça suç duyurusunda bulunuyoruz. İlkel devirlerden kalma yöntem ve tekniklerle insanların korkutulması, tehdit edilmesi ve en sonunda darp edilmesini yetkililerin demokratik hukuk devleti olmanın gereği olarak yasal müeyyideleri uygulayacağından hiçbir kuşkumuz bulunmamaktadır. Ve yine diyoruz ki demokrasi, demokratik yöntemi hak edenler için geçerlidir.
Döşendiği, kamera kablolarının çekildiği bir gün buna tevafuk etmesi düşündürücüdür.
Şahit çok ama galiba.
Evet. Kameralar bugün devre dışıydı.
Kameralar bugün devre dışı dediniz.
Yani bugün evet.
Şöyle bir şey hocam. Daha önce kamera vardı ama yenileri eklendiği için bu akıllı tahtalar için yeni bir döşeme yaptığımız için yerler de devre dışı bırakıldı.
Evet.
Yani böyle daha önce kamera var yani çalışıyordu.
Evet.
Evet.
Yani
Bugün kameralar devre dışıydı
Evet.
bugün
Evet.
yani o
Evet.
evet.
anlamda.
Yoksa normalde bir evet.
Evet.
Normalde bir kamera var.
Görgü tanığı çok.
Görgü tanığı öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz maalesef bu olaya şahit olmuşlardır.
Öğrenciler de görmüşler.
Maalesef. Teneffüste öğrencilerin gözü önünde olay gerçekleşiyor. En çok da üzüldüğümüz şey bu konu. Örnek olması gereken kişilerin, hele hele idareci olan birinin e, ortamı sakinleştirmesi gerekirken işin geren tarafında olması ve şiddeti uygulayan olması çok daha bizi üzmüştür.
Ve hiç karşılık vermemiş yani Lezzettin.
Tabii arkadaşımız darp önce sinkaf ediliyor, küfür ediliyor.
Hiç el kaldırmamış.
E, yakışmadığını, buranın bir İmam Hatip Lisesi olduğunu belirtmesine rağmen maalesef e, bunu bu sefer şiddete dönüştürerek devam ettiriyor. Karşılık vermemesine rağmen. Bakanımız Nabi Avcı Bey arayıp geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu nazik davranışlarından dolayı.
Peki bir eğitimci olarak iki eğitimcinin aynı okulda böyle bir olaya karışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Önceden hep velilerden şikayet ediliyordu. Yalnız böyle bir olay gündeme geldi.
Olaydan, açıklamadan da anlaşıldığı üzere önceden e, planlanmış bir olay, bir e, sin, içine sindirmeme olayı var. Biz bu arkadaşların derhal bu okul ortamından uzaklaştırmalarını talep ediyoruz. Zira e, çatışma ortamı sürekli kaldığı müddetçe öğrenciler bu öğren bu durumu ortaya çıkaran kişileri gördükçe rahatsızlıklarını devam edecekler. Onun için biz e, soruşturmanın selameti açısından bu arkadaşların derhal okuldan alınmalarını talep ediyoruz.
Ne için e, bu saldırı girişimi olmuş bugün?
Peki okul
E, ortada net bir durum yok. Ama e, biz şunu biliyoruz ki sendikal faaliyetlerini düzgün bir şekilde yürüten arkadaşlarımızın bu konuda daha önce tehdit edildiğini, uyarıldıklarını biliyoruz. Bu sendika hazımsızlığı diyebiliriz bu konuda.
Neyi anlatayım da e, hocaların bizim hocamıza saldırmasını nasıl karşılayabiliriz ki? Yani rezil, rezil bir şey. Hocanın hocaya saldırması, o öğrencinin gözünün önünde. Ayır, ayırırken bize de vurması. Yani anlatılacak bir şey yok. Rezilliktir, başka bir şey değil.
Siz nasıl gördünüz olayı?
Yani birebir hocaya saldırması, vururken, hocaya vururken
Peki aranda daha önce bir şey var mı? Duydunuz muydunuz?
olay hakkında fikrim ama öğrencilerin yanında kavga etmeleri bir başlı başına bir şey zaten. Hocaya saldırmalı başlı başına bir dert yani.
İzzettin Hoca karşılık verdi mi bu konuda?
İzzettin Hoca kendini savundu, savunduktan başka bir şey zaten yapmadı. Bütün öğrencilerin gözünün önünde hocaya saldırma yani rezilliktir, başka bir şey değildir yani, anlatacak başka bir şey yok.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Olduğu için evinde istirahat ediyor.
Olduğu için şu an evde istirahat etmekte.
Kalkıp gelebilecek durumda olmadığını, bu nedenle evde kalma durumunda olduğunu belirtti. Biz de birazdan başkanlarımla birlikte kendisini ziyaret edeceğiz. Geçmiş olsun ziyaretinde bulunacağız.
Rapor alınmış mı?
dört beş iki bin on dört Çarşamba günü iki bin on dört Çarşamba günü Midyat Anadolu İmam Hatip Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni ve aynı zamanda sendikamız iş yeri temsilcisi İzzettin Cemiloğlu hiçbir neden yokken yine aynı okulda çalışan ve bir ve müdür yardımcısı görevini de yürüten Aktif Eğitimciler Sendikası Midyat temsilcisi Mehmet Ak ve yine Aktif Eğitimciler Sendikası üyesi olan Abdülvahap Özgün tarafından teneffüste öğrenci ve öğretmenler önünde darp edilmiştir. Üyemiz İzzettin Cemiloğlu önce bir konuyu görüşmek için kenara davet ediliyor, ardından söz konusu kişiler tarafından pencere çerçevesi ve lastiği ile herkesin önünde darp ediliyor.